Evet arkadaşlar, ilk on soruyu Uğur hocamız çözdü, paylaşacak. Biz on birinci sorudan devam ediyoruz. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı üç basamaklı A B C doğal sayısının rakamları çarpımının rakamları toplamına oranı bir tam sayı ise bu sayıya oransal sayı denir diyor. Örneğin bir, iki, üç sayısı rakamlar çarpımı ne? altı bölü rakamları toplamı altı, tam sayı olduğu için bir oransal sayı. Şimdi iki A beş üç basamaklı sayısı oransal sayıysa rakamları çarpımı on A bölü rakamları toplamı yedi artı A. Bunun tam sayı olması lazım. Şimdi düşündüğümüzde A yerine bir verirsek on bölü sekiz oluyor. Olmuyor. Tam sayı gelmiyor. E, iki verdiğimizde gelmiyor. üç verdiğimizde otuz bölü ondan tam sayı gelir. O zaman A üç olabilir. dört olmuyor, beş olmuyor, altı olmuyor. yedi verdiğimizde e, yetmiş bölü on dört gene tam sayı olabilir. Yani A'nın iki tane değeri var. Ya üçtür ya da yedidir. sekiz ve dokuz da sağlamıyor. Şimdi devam edelim diğerine. Şuraya baktığımızda A üç B. Yani sayı ya otuz üç B'dir ya da yetmiş üç B'dir arkadaşlar. A ya üçtü ya yedi idi. otuz üç B ise topladığımızda dokuz B bölü e, toplamı altı artı A. Burada şey altı artı B pardon. Burada sağlayan tek değer e, kaç değeridir? üç değeridir. yirmi yedi bölü dokuz. B'yi sağlayan tek değer üç değeridir arkadaşlar. O da üç eksi üçten sıfır geliyor. Şıklarda yok. Hangisi olabilir diyor bize zaten. Geldik buraya. Top, çarptık bunu yirmi bir B bölü topla on artı B geldi. Bunu sağlayan değerlere baktığımızda bir sağlamaz, iki sağlamaz, üç sağlamaz. dört verdiğimizde seksen dört bölü on dört altı geliyor arkadaşlar. Sağlıyor yani. Ee, başka da bir değer sağlamıyor. A'nın değeri burada neydi? yedi idi. B de dörttü. Farkı da üç yaptı arkadaşlar. Evet, on ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Birim karelerden bazıları sarı renge boyanmış şekildeki dik koordinat düzleminde sıfır beş aralığında tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiş diyor. Mavi kalemimizi alalım gene. Ee, f fonksiyonu tanım kümesinde tam sayılar için tanımlı olan g fonksiyonu. Gx için diyor ki dik koordinat düzleminde sıfır x aralığında sarı boyalı birim karelerin sayısı. Koordinat düzleminde sıfır x aralığında sarı boyalı birim karelerin e, sayısıymış. Mesela sıfır iki aralığında kaç tane sarı boyalı birim kare var? bir, iki, üç tane. O zaman üç olacak buradaki cevap. Bir bakalım. G üç. Şimdi bu nedir? F G üç. G üç dediğim şey şu üçe kadar geldiğimde sıfır üç aralığında kaç tane boyalı yer var? dört tane. O zaman F dört. F dört kaçtır?
iki. Yani bunun sonucu iki arkadaşlar. Şurası iki. Şimdi geldim. Burası G, F, A eşittir ikidir. E, G'nin içerisine ne yazarsam iki olur. Yani iki boyalı kare olur diyoruz. iki boyalı kare olur. E, geldiğimizde iki boyalı kare olması için bir olması lazım. bir, iki tane sarı boyalı. O zaman bunun içerisinin bir olması lazım arkadaşlar. G bir ikidir. Peki F A bir ise e, F kaçta birdir? Ya birde birdir ya da üçte birdir arkadaşlar. bir ve üç değeri neyi soruyor zaten? Toplamını soruyor. Ne yapar o da? dört yapar. Evet, on üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Boştan farklı A, B ve C kümeleri ile ilgili Ali ve Bahar arasında şöyle bir konuşma geçmiş. Ee, B kümesi A kümesinin bir alt kümesidir demiş Ali. Bahar da diyor ki yanlış düşünüyorsun, eğer öyle olsaydı C kümesi de A kümesinin. E, bu cümleyi kuruyorsa demek ki C B'nin bir alt kümesi ki B A'nın alt kümesi ise C de alt kümesi olur demek istiyor. Burada üç tane seçenek olabilir arkadaşlar. Ee, A burada, B kümesi, içinde C kümesi, A ile kesişim yerleri olabilir. Veya A burada, şöyle B kümesi, C kesişmeyip B'nin alt kümesi olacak ama kesişmeyecek şekilde böyle olabilir arkadaşlar. Veya üçüncü olarak A burada, B burada, C de burada olabilir. Üç tane şekil var. Şimdi A birleşim B'yi bilsem, yani bunların hepsini bilsem, şöyle bir şey diyeyim mesela X, Y, Z, T, K. Aynı şekilde X, Y, Z, T, K desem, X, Y, Z desek arkadaşlar. Rengimizi değiştirelim biraz. A birleşim B'yi yani X artı Y artı Z artı T artı K'yı bilsek. X, Y, Z, T, K'yı bilsek hepsini. B'nin C'den farkını bilsek. B'de olup C'de olmayan ne var? Y, K. Y ile K'yı bilsek. İkisini. Ee, B ile C'nin kesişimi ne var? Z, T. Z ile T'yi de bilsek. Bu ikisini de bilsek. Mesela burada X'i bulabiliyoruz. Çünkü bunun toplamını da biliyorduk. X'i bulabiliyoruz. X'i buluyoruz ama Y ile Z'nin toplamını bilmiyoruz. Y ile Z'nin toplamını bilmiyoruz. Yani A'yı bulamıyoruz. A'da X, Y, Z vardı. Sadece bunların toplamını biliyoruz. Yani A'yı bulamıyoruz. Kesinlikle dediği için zaten A gitti. Ama B'nin C'den farklı olan yeri, yani B'de olup C'de olmayan yerler ve B ile C'nin kesişimi şurası değil mi? Hepsinde B'nin C'den farklı olan yeri ve B ile C'nin kesişimi, B'nin C'den farklı olan yeri B ile C'nin kesişimi. B ile C'nin kesişimi zaten C'dir. Alt kümesi olduğu için C'yi her türlü bulabiliriz. B'nin C'den farklı olan yerini de verdiği zaman bize C'yi de biliyorduk. Bu sefer neyi de bulabiliriz? B'yi de bulabiliriz arkadaşlar. B ve C'yi bulabiliriz. Evet, on dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Satış fiyatı T L türünden A B iki basamaklı sayısına eşit olan bir pil beşli paketler halinde satış fiyatı T L türünden üç basamaklı C A B sayısına eşit olacak biçimde satılmaktadır. Yani bir tanesi A B, iki basamaklı sayısı. Bunu beşli paketler yaptığımızda C A B'ye eşit oluyormuş. Arkadaşlar bunu çözerken şöyle çözelim. A B iki basamaklı sayı, bunu hiç ayırmayalım. beş tane A B iki basamaklı sayı. Bunu şöyle yazalım. yüz C artı A B iki basamaklı sayısı. Bakın burayı şöyle yazdım. Mesela iki yüz on altıyı iki yüz artı on altı şeklinde yazabiliyorum ya. yüz C'yi çözümledim ama A B'yi çözümlemedim. iki basamaklı yazdım. Niye? Bu tarafa attığımda beş A B'den bir A B çıkarsa dört tane A B eşittir yüz C yapar. Buradan yüzün katı olacak şekilde A B yirmi beş, C bir olabilir, elli, iki olabilir, yetmiş beş, üç olabilir arkadaşlar. E bu durumda e, C A B sayısı ya yüz yirmi beştir, ya iki yüz ellidir ya da üç yüz yetmiş beştir. Burada bir detay var. Paket pillerden bir tane alan bir kişi iki yüz T L verdiğinde para üstü aldığına göre diyor. iki yüz verdiğinde para üstü alacaksa o zaman kaç lira olması lazım? yüz yetmiş beş lira, şey yüz yirmi beş lira olması lazım. Demek ki C A B dediğim şey yüz yirmi beş. O zaman A buradan iki, B beş, C bir çarpıp toplarsak yedi gelir arkadaşlar. Evet, on beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekilde krokisi verilen labirentte birden üçe kadar numaralı renklerde ulaştığı son noktalara kadar yürümüşlerdir arkadaşlar. Sarının son noktası burada bitiyor. Ee, mavi çıkıyor, kırmızı da çıkıyor. Bu üç kişinin seçtiği yollar ile ilgili verilen labirentten çıkamayan yolu takip eden oyuncu Arif ya da Bülent'tir. Çıkamayan zaten bir tane vardı. Arif ya da Bülent cümlesi yanlışmış. O zaman çıkamayan Arif veya Bülent değil arkadaşlar. Çıkamayan kim? Cem. Arif ve Bülent bunları paylaşıyor. Kırmızı veya mavi. Şimdi Cem bir veya iki, şey üç numaralı yolu takip etmiştir. Hayır, Cem iki numaralı yolu takip etmiştir. P yanlış bir önerme, doğruluk değeri sıfırdır yani. Arif ile Bülent'in takip ettiği yollar kesişmiştir. Mavi ve kırmızı hiçbir yerde kesişmiyor arkadaşlar. Yani bu da yanlış. Doğruluk değeri sıfırdır. Önermeleriyle oluşturulmuş aşağıdaki bileşik önermelerin hangileri yanlıştır? Şimdi sıfır ise sıfır. Bu birdir.
Yani doğrudur. Ee, bu nedir? sıfır ya da bir. Ee, bu da birdir arkadaşlar. Ya da önermesinde iki ucu farklıysa bir, aynıysa sıfırdı. Bu e, sıfır sıfır ancak ve ancak da iki ucu aynıysa birdi arkadaşlar. Bu da gitti. Burası bir veya sıfır. Bu da birdir. Şuraya geldik. P'nin değili bir ise sıfır, bir ise sıfır, sıfırdır arkadaşlar. Yani cevap Edirne'dir. Evet, on altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Veri analizi sorusu. Ee, aritmetik ortalamanın ve medyanın tanımını vermiş arkadaşlar. Bana diyor ki sayılardan oluşan bir veri grubundan verilen medyanı ile aritmetik ortalaması birbirine eşit olduğunda bu medyan değerine ortalama medyan. Medyanla aritmetik ortalama birbirine eşit olacak. Şimdi ortalama medyan on dokuz ise bu sayının medyanının on dokuz olması lazım. Küçükten büyüğe sıralanmış on, on üç, on yedi. E bu ikisinin aritmetik ortalamasını alırım medyanda çift adet olduğu için. Yani on dokuz olması için aritmetik ortalamasının m'nin yirmi bir olması lazım. E, aritmetik, hepsinin aritmetik ortalamasının da on dokuz olması lazım ki ortalama medyan olsun. Bunları topladığımızda seksen beş artı n bölü altı eşittir. E, on dokuz olması lazım. O zaman seksen beş artı n yüz on dört geliyor. O zaman buradan yirmi dokuz geliyor n. Bize neyi soruyor? yirmi dokuz eksi yirmi biri soruyor. Bu da sekiz yaptı arkadaşlar. Evet, on yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Deneme sınavına giren Taner sınava başladığında saatin A B C C olduğunu görüyor. Saat A B C C olduğunu görüyor. Sınavın bir bölümünde saati kontrol ettiğinde ise seksen sekiz dakikanın geçtiğini ve saatin A üç B A olduğunu fark ediyor. Bir, seksen sekiz dakika demek bir saat yirmi sekiz dakika demek arkadaşlar. Geçecek. Şimdi bunun üstüne bir saat yirmi sekiz dakika geçerse burada iki tane durum var arkadaşlar. Mesela C C on bir yirmi iki olursa bunun üstüne bir saat yirmi sekiz dakikaya geçirdiğimizde dakika kısmından saat kısmına elde gelmez. Ama bunları teker teker deneyeceğiz tabii ki. otuz üçü de deneyeceğiz, kırk dördü de deneyeceğiz. Neyi elde etmeye çalışacağız? Bakın kırk dört olduğunda ben bunun üstüne bir saat yirmi sekiz dakikayı eklersem, ben yirmi sekiz dakikayı eklediğimde yetmiş iki geliyor. E altmış bir saat olarak bu tarafa devam ediyor. altmış. Yani burası on iki oluyor. E bir saat eklenmiş hali üç. O zaman zaten bir de bir saat burada vardı.
O zaman B'nin ne olması gerekiyor? bir olması gerekiyor arkadaşlar ki şuradaki yirmi sekizi eklediğimde bir saat oradan gelsin. Bir saat de zaten kendinden var. üç olsun. Sağlıyor mu bakın? Buradaki B bir, buradaki B de bir. Sağlıyor. O zaman A dediğim şey de iki. Saatim ilk başlangıçta neydi? yirmi bir kırk dört. Sonra ne oluyor? yirmi üç on iki oluyor. Bir saat e, yirmi sekiz dakika sonra. A artı B artı C'yi soruyor. A kaç? iki. E, B kaç? bir. C kaç? dört. Toplamı da yedi yaptı arkadaşlar. Evet, on sekizinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir teknoloji firmasının internet sitesinde satılan bir tabletin standart özelliklerinin ve ek olarak seçilebilecek özelliklerinin gösterdiği ekran aşağıdaki şekilde verilmiş. Şimdi diyor ki on inç bir terabayt otuz bin T L. Bunu on iki inç dört terabayt yaptığımızda kırk yedi bin T L oluyormuş. Tabletin satış fiyatı standart özelliklerin üzerine fazladan seçilen her bir inç ekran boyutu için sabit ve her bir terabayt için e, sabit miktarda artmaktadır diyor. Şimdi şurası önemli. Satış fiyatının üzerine her bir inç için fazladan eklenen miktar, her bir terabayt için fazladan eklenen miktarın beş bölü sekizine. O zaman bir terabayt için sekiz K ekleniyorsa bunun beş bölü sekizi beş K'dır. bir inç için beş K ekleniyor arkadaşlar. Ben on inçin üstüne on iki inç olması için iki inç ekliyorum. O zaman burası kaçtı? beş K'ydı. beş K. iki inç eklediğimde on K fiyat arttı. Ee, bir terabayttı dört terabayt üç arttı. yirmi dört K da buradan geliyor arkadaşlar. Anladık burayı. Toplamı ne yaptı? otuz dört K. Peki fark kaçmış? on yedi bin. on yedi bin T L. otuz dört K on yedi bin T L'ye eşitmiş arkadaşlar. Buradan K'yı isterseniz şöyle bulabilirsiniz. on yedi bin bölü otuz dört, on yediye böl bin, on yediye böl iki, bin bölü ikiden beş yüz. K dediğim şey beş yüz. Şimdi geldik. Ekran boyutu on üç inç olsa, on üç inç olsa bu sefer onun üstüne üç K, üç tane inç ekleyeceğim. beş K'dan on beş K. Devam ediyorum. Bellek kapasitesi iki terabayt birdi. ikiye çıktığında sekiz K ekleyeceğim sadece. Yani yirmi üç K eklemem gerekiyor. E, buna da beş yüz ile çarptığımızda arkadaşlar yirmi üçü beş ile çarpalım önce. Direkt olarak zaten sıfır ekleyeceğiz. Ne yapar? beş, bir, e, yüz on beş, iki tane de sıfır ekledik. on bir bin beş yüz T L fark olması gerekiyor. E, fiyatımız kaçtı? otuz bin. on bir bin beş yüz eklersek kırk bir bin beş yüz T L arkadaşlar.
on dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Fatih ders koçluğu yaptığı bir öğrencisine her gün altı saat çalışarak <clears throat> on iki günde tamamlayacağı bir program vermiş. Her gün altı saat çalışıyorsa on iki günde, yani yetmiş iki saatlik bir program verdi arkadaşlar Fatih. Öğrencinin programın ilk A günü boyunca her gün dört saat çalışmış. Yani dört A'lık saat çalışmış. Diyor ki sonra Fatih öğrencisine, ya planın bundan sonraki tüm günlerinde yedişer saat çalışıp programı tamamlarsın. yedişer saat. Şimdi A gündü. Programı tamamlamak için on iki gün lazımdı bize. A gününde dörder saat çalıştıysa geriye on iki eksi A gün kalıyor. Ve burada da yedişer saat çalışmasını istiyor. E bunu tamamlaması için demek ki on iki eksi A çarpı yedi tane saat gelmesi gerekiyor. yetmiş ikiye eşit olması için. Buradan dört A artı seksen dört eksi yedi A geldi arkadaşlar. Buradan seksen dört eksi üç A e, yetmiş iki, üç A on iki, A dediğim şey dört geliyor. A dediğim şey dört geliyor arkadaşlar. O zaman ne yapmış? on altı saatlik çalışmış. Şurada dört gün dörder saatten on altı saatlik. Sonra diyor ki ya da aynı çalışma süresi devam ederek programı A artı B günde tamamlarsın diyor. Aynı çalışma süresi devam ederek, yani günde dört saat çalışarak, şimdi ne yaptık? on altı, yetmiş iki, ne kadar kaldı geriye? Ee, elli altı saatlik kaldı. dört saatte çalışırsa o zaman on dört günde bitmesi lazım arkadaşlar. Değil mi? on dört gün dörder saatten elli altı saat yapar. E burada e, on dört günde demiştik. Ne dedi? A artı B gün geç tamamlarsın. He, burayı dört günde tamamlamıştı. sekiz günde bitirmesi gerekiyordu. sekiz gün yerine on dört günde bitirdi. altı gün geç mi tamamladı arkadaşlar? altı gün geç tamamlıyorsa burası altı. E, A dört ise B kaçtır o zaman? ikidir arkadaşlar. Yani cevap sekiz A çarpı B. Evet, yirminci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında mezun olduğu okulun tanıtım günlerine oğluyla katılan Nalan. Nalan. Oğluna şu cümleyi kuruyor. Bu okula iki bin dört yılında kayıt olduğumda okulun sekizinci yılıydı. iki bin dört yılında sekizinci yılındaysa okulun doğum tarihi, tarihi bin dokuz yüz doksan altıdır arkadaşlar. Ben şu an kırk yaşındayım. Yani iki bin yirmi üçte Nalan kırk yaşında arkadaşlar. Ve sen doğduğunda okulun on beşinci yılıydı. E, okulun on beşinci yılına geliyorsa iki bin on birde doğdu demek ki çocuğu.
Ee, iki bin yirmi üç yılında kaç yaşında olur? Ee, on iki yaşında olur çocuk. kırk yaşında da Nalan'mış. Yaş farkı ne oldu? yirmi sekiz oldu arkadaşlar. Evet, yirmi birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yükseklikler ayarlama tabure masaya çekirdek olan kullanma tabure masa minimum yükseklikleri gösterilmiş. Kılavuzlardaki minimum yüksekliklerin yanlarında bu yüksekliklerin her birinin minimum yüksekliklerin yüzde kaç fazlasına eşit olduğu gösterilmiştir. Masa ve taburenin yükseklikleri arasındaki farkın alabileceği en küçük değer en büyük değerin yüzde yirmi beşi. Şimdi önce şurayı bir bulalım. <clears throat> seksen santimetre e, maksimum yüzde otuz artıyor. seksenin yüzde otuz fazlası seksen çarpı yüz otuz bölü yüzden arkadaşlar yüz dört geliyor. Yani maksimum yüz dört olabilir bu. Maksimum yüz dört olabilir. Şimdi bu masayla taburenin farkının en az olması için ne yapmam lazım? Şuradaki seksenden şunu çıkarmam lazım. En çok olması için de yüz dörtten şu minimumu çıkartmam lazım. yüz dörtten minimum yani kırkı çıkartırsak altmış dört yapar. Yani en büyük değer altmış dört arkadaşlar. altmış dördün yüzde yirmi beşine eşitmiş en küçük fark. Yani dörtte biri on altı. En küçük farkın on altı olması lazım. E seksenden on altı çıkarsak kaç yapar? altmış dört yapar. O zaman buranın artmış halinin altmış dört olması lazım. Yani kırkın yüzde kaçı altmış dörttür. Yani yüzde kaç fazlası şeklinde hesap edeceğiz. Buradan ne gelir arkadaşlar? Burası yüz altmış olur. Bu ne demek? kırkın yüzde altmış fazlası altmış dörttür. Yani maksimum yüzde altmış fazla olur. Evet, yirmi ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. O da parfümü sorusu. Şimdi öncelikli olarak şuradan başlayalım. Ee, ertesi gün diyor sıfır sekizde başlattığında sıfır sekize kadar, yani yirmi dört saatte otuz dakikada bir pıslatıyormuş. Yani kırk sekiz pıslatma yapar bu. kırk sekiz pıslatma yapar. Ee, gene aynı saatte bitmiş yani. Yani bu oda parfümünün kapasitesi bu kadar. Şimdi geldim ilk duruma. Eren bu makineyi sabah saat sekizde on beş dakikalık moda alıyor. Şimdi on beş dakikalık moda alırsak e, bir saatte dört kere olur arkadaşlar. X saat on beş dakikalık modda çalışsa dört x tane pıslatma yapar. E, geriye yirmi dört saatli toplam x saati on beş dakika ise yirmi dört eksi x da, e, saati kırk beş dakikalık modda. E şimdi kırk beş dakikalık moddaysa kırk beş dakika demek üç bölü dört saat demek. E bu kadar saatte, şu kadar saatte bir pıslıyorsa bu kadar saatte yirmi dört eksi x bölü üç bölü dört tane pıslama yapar. Bu da ters çevirirsek doksan altı eksi dört x bölü üç yapar. E bu kadar on beş dakikalıkta pıslamıştı. Bu da kırk beş dakikalıkta. Toplamı kaç yapıyor?
E, kırk sekiz yapması lazım çünkü bu kadar vardı elimizde. Bu işlemi yaptığımızda on iki x doksan altı artı sekiz x eşittir. doksan altı artı sekiz x eşittir içler dışlardan yüz yirmi yüz kırk dört yaptı. Buradan sekiz x kırk sekiz x altı geldi arkadaşlar. X neydi zaten? on beş dakikada ne kadar yaptı? on beş dakikalık ıslatma modunda. Bu da altı olur. Evet, yirmi üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Doğrusal bir yol üzerinde saat onda A kentinden B kentine saatte doksan kilometre hızla ilerleyen Kerem yol üzerinde bir testten geçerken saatin on dört olduğunu fark ediyor. Şimdi doğrusal bir yol. A kenti, dinlenme tesisi, B kenti. Ee, şurada saat onda çıkıyor. Şurada bir detay var. Kerem saat on sekiz sıfır sıfırda A kentine geri dönüyormuş arkadaşlar. Yani gidiş dönüş sekiz saat sürüyor. Gidiş dönüş sekiz saat sürüyor ve A kentine sabit hızla döndüğünde dönüş süresinin gidiş süresine göre iki saat daha az olduğu. Dönüş gidişe göre iki saat, yani toplamları sekiz, farkları iki olacak şekilde o zaman gidiş beş saatse dönüş üç saat arkadaşlar. Şimdi geldim. Şurada saat on dört sıfır sıfırda oluyor. Yani kaç? dört saatte gidiyor. Değil mi arkadaşlar? dört saatte. E doksan hızıyla dört saatte üç yüz altmış kilometre yol gider. E dört saatte buraya kadar geldiyse buradan bu tarafa bir saatte doksanla devam ediyordu. doksan kilometre yaptı. Yani dönüş yolu arkadaşlar e, dört yüz elli kilometredir. dört yüz elli kilometre. Bana ne diyor? Dönüş yolu dört yüz elli kilometredir ve üç saatte döndüğüne göre kaçla dönüyor? Dönerken yüz elli ile dönüyor. Saatte yüz elli kilometre hızla dönüyor. E o zaman doksan kilometrelik yolu dinlenme tesisinde ne zaman olur dediği için doksan kilometrelik yolu saatte yüz elli kilometre hızla kaç saatte gider? doksan bölü yüz elli saatte gider. Bu da dokuz bölü on beş saat yapar. Sadeleştirirsek üç bölü beş saat yapar arkadaşlar. Buna da e, eklersek şeyi, e, dakikayı ne yapar? Ekleyelim. altmış ile çarptığımızda e, on iki, otuz altı dakika sürüyormuş buradan buraya gelmesi. Şimdi burası beş dakika, beş saat sürmüştü. Yani saat kaçtı? on beş sıfır sıfırdı. otuz altı dakikada buradan süreceğine dola-, süreceğinden dolayı ne yapıyor? on beş otuz altı yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, yirmi dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tuğçe'nin dahil olduğu bireysel emeklilik sistemindeki birikimlerin yüzdesel dağılım, dağılım grafiği verilmiş. Ee, ödediğim katkı payı diyor. Şurası, burası yatırım getirisi, burası da devlet katkısı. Tuğçe'nin birikimleri arasında yatırım getirisinin, yatırım getirisinin ödediği katkı payının oranı üç bölü beş. Yani burası üç x ise burası beş x arkadaşlar.
Şimdi baktığımızda yüzde on iki burası, geriye yüzde seksen sekiz kalıyor değil mi? Yani yüzde seksen sekizlik kısmı yüzde seksen sekizlik kısmı sekiz x'e karşılık geliyor miktar olarak. O zaman yüzde on ikilik kısmı neye karşılık gelir diye bakarsak. Şimdi bu yüzdeleri götürdük arkadaşlar. Burası on bir. Ne geliyor buradan? on iki x bölü on bire karşılık geliyor şurası. E şimdi yüzde on ikisi ne kadar yapar onu bir bulalım. sekiz binin yüzde on ikisi kaç yapıyor? Ee, sekiz binin yüzde on ikisi dokuz yüz altmış yapar.
Dokuz yüz altmış.
O zaman burası dokuz yüz altmış T L yapıyor. E şunları sadeleştirdiğimde kaç geliyor? seksen. Yani x dediğim şey sekiz yüz seksen yapıyor. Ee, Tuğçe'nin güncel birikimlerinde devlet kasası olduğuna göre yatırım getirisi. Yatırım getirisi hangisiydi? Şurasıydı. üç x. üç çarpı sekiz yüz seksen kaç yapıyor arkadaşlar bu da? E, iki bin dört yüz, iki yüz kırk da oradan iki bin altı yüz kırk yapıyor. Evet, yirmi beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sosyal medyada ders videosu çeken öğretmen tarih derslerinde üç farklı videodan şey konudan video çekiyor ve bu videolar A, B, C olarak isimlendiriyor. Bir hafta boyunca A, B, C videolarına göre tamam. Şimdi beğeniler şu grafikte, yorumlar şurada verilmiş arkadaşlar. Bir hafta boyunca B videosu iki bin yedi yüz beğeni almış. E, C videosu yüz seksen yorum almış. E, C videosu yüz seksen yorum almış. Yani beğeni yapanların yüzde beşi yorum atmış. C videosuna beğeni yapanların yüzde beşi. O zaman C videosu yüzde beşi yüz seksen ise tamamı kaçtır onu bulalım arkadaşlar. Burası yirmi, o üç bin altı yüz yaptı. C videosu üç bin altı yüz yaptı. Buradan devam edelim şimdi. B videosu iki bin yedi yüz beğeni almış diyor. Bu videolara yorum yapan kişiler sadece videoyu beğenen kişiler olduğuna göre o hafta boyunca A ve B videolarına toplam kaç tane yorum yapılmıştır? Ee, gelelim buraya. iki bin yedi yüz B videosunun beğeni sayısıydı. O zaman yüzde onu yorum yaptığına göre iki yüz yetmiş tane yorum B videosuna yapıldı. Şimdi geldik. Burası yüz elli derece. Geriye kalıyor arkadaşlar iki yüz on derece. iki yüz on derecelik kısım kaç beğeniye karşılık geliyor? Ee, altı bin üç yüz beğeniye karşılık geliyor. O zaman yüz elli derecelik kısım kaç beğeniye karşılık gelir? Yani A'nın kaç tane beğeni aldığını bulacağız buradan.
Şu sıfırları götürdüm arkadaşlar. Şu yirmi bir ile şunu sadeleştirdim. üç yüz çarparsak dört bin beş yüz beğeni yapar. dört bin beş yüz beğeni almış ve bunun yüzde otuzu yorum olmuş. dört bin beş yüz çarpı otuz bölü yüzden arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Ee, kırk beş, yüz yirmi, yüz otuz beş, bin üç yüz elli beğeni yap, şey yorum yapar. bin üç yüz elli. Neyi soruyor bize? A ve B videolarına toplam kaç tane yorum yapılmıştır? bin üç yüz elli, iki yüz yetmiş daha. bin üç yüz elli, iki yüz yetmiş daha ne yapar? sıfır, iki, e, bin üç yüz, bin beş yüz, bin altı yüz yirmi yaptı arkadaşlar.